Son dakika. Global gümüş piyasasında tarihi gelişmeler yaşanıyor. Mayıs ayında COMEX'te bugüne kadarki en büyük fiziki gümüş teslimatı gerçekleşti. Peki kim bu devasa miktarda gümüşü topluyor? Hemen açıklayayım. Çin, dünyanın en büyük ikinci gümüş üreticisi olmasına rağmen Peru'dan doğrudan ham madde, yani dore ve konsantre satın alıyor. Dikkat edin, Çin bu işlemleri batılı alıcıların iki katı fiyatla yapıyor. Dore, yaklaşık %30-40 saflıkta bir gümüş çubuğu. Ama asıl önemli olan, Çin'in ne kadar aldığına dair net bir bilgi yok. Şeffaflık tamamen ortadan kalktı. Yalnızca Çin değil, Hindistan son 5 yılda tam 900 milyon ons gümüş aldı. Bu miktar, Londra Bullion Market Association'ın tüm stoğundan fazla. Rusya ise ilk kez stratejik devlet rezervine gümüş eklediğini resmi olarak açıkladı. Finans uzmanı Robert Kiyosaki, enflasyona ve para birimlerinin değer kaybına karşı gümüş gibi fiziki varlıkları öneriyor. Kiyosaki'ye göre gümüş şu anda gerçek değerinin çok altında ve küresel belirsizlikler fiyatı yukarı taşıyacak. Tarihi bir örnek. 1964'te ABD'de gümüş paraların bakırla değiştirilmesi, kötü paranın iyi parayı piyasadan silmesi kuralının tipik bir örneği. Altın ve gümüş piyasasını kontrol eden ana dağıtıcılar, 2020-21 pandemisinde yüksek primlerle çalıştı. O dönem Silver Eagle sikkelerini spotun 11 dolar üstüne alıp 12-14 dolar fazlasına sattılar. 2024'te ise ilgi Nvidia ve Bitcoin'e kayınca değerli metallerde primler rekor seviyede düştü. Şu anda kurumsal yatırımcılar borsalardan rekor düzeyde fiziki gümüş çekerken bireysel yatırımcılar henüz piyasaya girmiş değil. ABD'de toplam sermayenin sadece %0,5'i değerli metallere yatırılmış durumda. Yani düşük primler ve düşük ilgi büyük yükseliş öncesi fırsat sunuyor olabilir. Bizleri TraderMan X tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve katıl üyeliği yaparak ayrıcalık elde etmeyi unutmayın.